Merhaba arkadaşlar. Bugün Arçelik çamaşır makinesinin alttan su gelme sorunu ile ilgili bir video çekmek istedim. Şu şekilde gördüğünüz gibi alttan su geliyor. Çamaşır makinesinin alt kısmından su geliyor. Hem su alırken hem suyu boşaltırken. Şimdi makinemiz çalışıyor ama görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bak görüyorsunuz tam şurada şu şekilde su geliyor ve bu daha çok artıyor. Şimdi bununla ilgili alt kısmına bakacağım. Nereden gelip gelmediğini bunu kontrol edeceğiz. Şimdi videoyu duraklatıyorum. Çamaşır makinesinin içini boşaltıp tekrardan nereden geldiğine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, makinenin altından geriye doğru yasladım. Şöyle kontrol ediyorum. Herhangi bir yerinden yok. Gördüğüm kadarıyla bakın şuradan, şurada bir tam parmağımın orada su kaçağı var. Fazla geri yatırdığım için düşme tehlikesi olduğu için tam şuradan su kaçırıyor. Büyük ihtimalle hortumu değiştireceğiz. Evet, bunun için de evet, şuradaki parçayı açıp şu vida, şunu söküyoruz. Altında iki tane çapraz vida var. Bunları söktükten sonra hortumu sökeceğim. Ondan sonra parçayı takacağım. Evet arkadaşlar, eskisini söktüm alttan. Şu şekilde şuradan soldan şu şekilde duruyordu. Şimdi şu yenisini şuradaki somunlarını takacağım. Sonra montajını yapacağım. Ondan sonra bakacağım çalışıp çalışmadığını. Evet arkadaşlar, montajını yaptık. Şimdi vidalarını falan sıktım. Şimdi cihazı toplayıp çalışıp çalışmadığını ve alttan su kaçırıp kaçırmadığını test edeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızı çalıştırdık. Şu an cihazımız çalışıyor. Hemen aşağıya hızlıca gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kuru, su yok. Şimdi buradaki parçayı da kapatıyorum ve videomu sonlandırmadan önce şuradaki, evet, gördüğünüz gibi buradaki yer yırtık çıktı. Öbür parçada hemen onu değiştirdik ve şu an makinemiz çalışıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.